Peki e-defter beratlarının ve defterlerin ikinci kopyalarının saklaması ile ilgili biraz bahsedelim. Ondan sonra da yayınımızı yavaş yavaş bitireceğiz, müsaade ederseniz. Elektronik defterlerin ikinci kopyalarını saklaması biliyorsunuz zorunlu oldu. Bunu bir kılavuzda yayınladı Gelir İdaresi Başkanlığı. Şu anda yetki verdiği kimse yok. Gelir İdaresi Başkanlığı sisteminde mutlaka bu defter beratlarını ve defterlerini saklamamız gerekiyor. Peki nasıl bir sistem olacak bu? Aslında çok kolay. Yani bununla ilgili de çok soru geliyor. Biz bu defter saklamalarını ne yapacağız? Ben size önce kısaca tarif edeyim. Ondan sonra da ekran görüntüleri anlatmaya çalışıp buradan yayınımızı bitir, bitirmek istiyorum. Tabii gelen sorulara da cevap vereceğiz, sorular gelmişse eğer. Elektronik defter saklama ile ilgili aslında çok basit bir uygulama var. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın ücretsiz bir uygulaması bu. Bilgisayarımıza kuracağız. Kurduktan sonra e-defterleri ve e-defter beratlarını sakladığımız klasörün adını soracak. Oradan bir yolla biz bu klasörün adını göndereceğiz ve bütün işimiz burada bitiyor. O program otomatik olarak e-defterleri ve e-defter beratlarını saklama işlemini yapacak. Her bir dakikada bir otomatik olarak tarayacak ve bununla ilgili e-defteriniz ve beratlarınız varsa da oradan alıp sisteme yükleyecek. Ben birkaç muhasebe yazılımı firmasıyla görüştüm. Onlar dediler ki biz de aynı programı yapıyoruz. Biz size bir program yükleteceğiz. O programda e-defter belgelerinizi hangi klasöre sakladığınızı soracağız. O klasörün adını bize söyledikten sonra biz sizin yapmanız gereken, bu defter saklama ilgili yapmanız gereken tüm işlemleri otomatik olarak arka planda yapacağız. Herhangi sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmayacak dediler. Ben Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bize sunduğu bu programdan e, devam etmek istiyorum. E-defter bildirim programı programın adı. Gördüğünüz gibi basit bir program. Eee Burada işte lisans sözleşmesi kabul ediyorum demeniz lazım. Eğer fırsatınız varsa bu programı nereden bulabilirsiniz? En son Gelir İdaresi Başkanlığı'nın defter saklama ile ilgili kılavuzun içinde bununla ilgili bir link var. Ben linki de başa yazdım. O linkten e, şurada ekrana getireyim. E, burada ikinci sırada gördüğünüz defter saklama gib nokta gov nokta tr sitesinden bu basit programı ücretsiz. Ben de dün akşam tekrar indirdim bilgisayarıma. Bilgisayara yaklaşık bir dakika içerisinde kuruluyor ve ondan sonra sizin bilgisayarınızda bu e-defter dosyalarını, berat dosyalarınızı nerede sakladığınızı soruyor. Sorduktan sonra bu açılan programın ekran görüntüsü, sistem hakkında e-defter liste, listesi, defter yolu belirleme. Bu defter yolu belirlemeyi tıklayacağız. Biz bilgisayarımızda hangi klasörde tıkladıysak bunu oradan seçtiğimiz andan itibaren bu program otomatik olarak bizim saklamayla ilgili görevlerimizi yerine getirecek. Dediğim gibi muhasebe programları da buna benzer bir program yapıyor. Yani sizin muhasebe programınızla GİB'in bu defter saklama hizmeti arasındaki bağlantıyı kuracak programları da herhalde bugünlerde muhasebe programları da çıkarır. Ama onlar olmasa bile Gelir İdaresi Başkanlığı'nın zaten böyle bir programı var. Programda dosya yolunu belirleyip defterlerinizi hangi Klasörde sakladığınızı belirleyip buna kaydetmeniz yeterli olacak. Otomatik olarak defterleriniz Gelir İdaresi Başkanlığı sistemine yüklenecek. Daha sonra bu defter sakladığımız yolu değiştirirsek bunu güncellememiz mümkün mü? Tabii ki mümkün. Tekrar bu sisteme, bu programa girip defter dosya yolu belirleme e, yöntemiyle ve güncelle yöntemiyle bu yöntemle de artık yeni klasörleri sakladığınız dosya yolunu göstererek bu sistemi de kullanmış olacaksınız. Dediğim gibi bunlar gönderen e-defter listesi. İşte bakıyorsunuz X Y Z Anonim Şirketi, vergi numarası çıkmış, defterin adı çıkmış. Defter gönderme sistemi, gönderdiğiniz defterlerinde bu şekilde listesini ekranda görebileceksiniz. Yine burada gönderemediğiniz dosyaları da kuyrukta bekleyecek, otomatik olarak sisteme yüklenecek. Bunlarla ilgili yasal süreler var. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Tabii iki bin yirmiden itibaren bu on yıllık saklama zorunluluğu çıktığı için öncelikle bizim iki bin yirmi defterlerini sisteme yüklememiz gerekiyor. İşte ilk yapmamız gereken iki bin yirmi Ocak, Şubat, Mart dönemine ait defterlerin on beş Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar yüklenmesi gerekiyor. Birçok meslektaşım şunu soruyor. Biz bu demin bahsettiğim programı indirdik ama şu anda çalışmıyor. Evet, şu an için çalışmıyor. bir Ocak iki bin yirmi birde aktif hale gelecek program. bir Ocak iki bin yirmi birden itibaren biz bu Ocak, Şubat, Mart defterlerini on beş Ocak'a kadar yüklememiz gerekiyor. Bununla ilgili bir uzama gelir mi? Şu anda bir uzama geleceğini düşünmüyorum ama bir Ocak iki bin yirmi birde açılacak sistemden sonra sistemde bir yoğunluk olursa ya da Gelir İdaresi Başkanlığı sisteminde bununla almayla ilgili bir problem olursa bunların da bir etele, öteleme geleceğini tahmin ediyorum ama şu anda düşündüklerinde bir erteleme gelmeyecek gibi gözüküyor. Peki iki bin yirmi bir defterlerimizi ne yapacağız? iki bin yirmi bir, işte ben bu listeyi koydum buraya. iki bin yirmi bir Ocak defterimiz on yedi Mayıs'a kadar, Şubat defterimiz on beş Haziran'a kadar, Mart defterimiz on altı Temmuz'a kadar. Daha önce de gönderebiliriz ama bunlar son gönderme tarihleridir. Bu sisteme yükleyip burada muhafaza altına aldırmak zorundayız. üç aylık tercihte bulunanlar ise Ocak, Şubat, Mart defterlerini on beş Haziran'a kadar, Nisan, Mayıs, Haziran defterlerini de on beş, on beş Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar sisteme yükleyebilirler.